Sonucunda da ciddi travmalar söz konusu. Şimdi geçmiş Yargıtay kararını okuduğum için söylüyorum, paylaşma gereği duyuyorum. Herhangi bir iş yerinizde bir kaza oldu. Diyelim öldünüz, yani öldü çalışan biriniz. Ve dolayısıyla buradaki, buradaki o kişinin sevgilisi dahi olsa destekten yoksun kalma davası açabiliyor. Ve bu e, dava olmuş, verilmiş kararlar söz konusu. Bunu gördük, okuduk. Ve o yüzden dolayı işe almadan önce kesinlikle personelleri güzel eğitip o işlerin risklerine göre e, dağıtmak gerekiyor. Ve onu bilgilendirmek gerekiyor. Evet arkadaşlar, ben e, fazla sözü uzatmamak istiyorum. Son kapatmak için bir şey anlatmak istiyorum. Çünkü bunlar önemli, kafada kalan şeyler. Ben soruyorum şimdi, hepimiz araç kullanıyoruz. Araçla doksan kilometre hızla gidiyoruz arkadaşlar. doksan kilometre hızla giderken önümüze herhangi bir şeyin çıkma ihtimali var mı? Var. Peki bu aracı durdurmamız gerekti. Kaç metrede durur desem kaç kişi ne söyleyecek? kırk beş, kırk beş, başka?
kırk beş. Bize formül öyle verildi. kırk beş.
Arkadaşlar araç yetmiş iki buçuk metrede duruyor. Evet, neden dolayı? Çünkü araç bir saniyede yirmi beş metre yol alıyor. Fren gaz pedal mesafesini hesap ettiğimiz zaman ayağımızı kaldırdık. Frene bastık, bir saniye geçti. Gitti yirmi beş saniye. Diğer türlerini siz biliyorsunuz zaten. O yüzden riskleri görmemiz gerekiyor ki ona göre önlem alalım. Bu saate kaldı. Sabır gösterdiniz, ben dinlediniz. Teşekkür ediyorum hepinize. Saygılar sunarım.
Biz teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar sabrınıza çok teşekkür ediyoruz. Bir cumartesiyi bizimle paylaştınız. Katılım belgeleriniz dışarıda. Biz sunum yapan arkadaşlarımıza bir plaket vereceğiz izninizle. Çok teşekkür ediyoruz. Bir başka seminerde yine görüşmeyi diliyoruz. Sağ olun. Yalçın Bey, sizi alabilir miyim? Ufuk Bey lütfen. Biz teşekkür ederiz. Çok güzel. Çok teşekkür ederiz. Umuyoruz faydası olmuştur. Biraz zamanımız azdı ama. Selman Bey'in, Selman Bey'in. Siz de şeyin ya da Durmuş Bey'in. Fotoğraf çekiyorlar arkadaşlar. Fotoğraf çekiyorlar. Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Kusura bakmayın, zaman da epeyce dardı. Biraz sıkıştırdık ama. Biz teşekkür ederiz. Görüşürüz. Ben teşekkür ederim. Görüşürüz. Sağ olun. Çok teşekkürler. Hepsi burada, evet. Kartımı bırakmıyorum.
Kartını telefonu verebilirim. Kartı almadım.
Zaten dernek sitesine girdiğinizde de rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Görüşürüz. Peki. Tabii tabii hep beraber de olacağız ama Durmuş Bey, ben size plaketinizi verirken bir fotoğraf alayım.
Durmuş Bey derneğimizin yönetim kurulunda sorularınız olursa lütfen iletin, Durmuş Bey yanıt verecek. Çünkü bu konuda uzman ve eğitimler veriyor. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar her türlü iş kazasında mutlaka sorabilirsiniz.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Cumartesiyi bizimle geçirdiniz.
Buyurun.
Sağ olun.
Şey var mı?
Çok mersi.
Şirket yani yani var mı o mesela destek, sözleşme?
Şirketim var, evet.
Evet, evet. Arkadaşlar Durmuş Bey'e soracağınız tüm soruları derneğimiz aracılığıyla sorabilirsiniz.
Şimdi şöyle ki ben telefonumu veriyorum.
Yönetim kurulu üyemiz.
Ee, sıfır beş yüz otuz üç
Keşke kartvizitinizi buraya bıraksaydınız Durmuş Bey.
sıfır beş yüz otuz üç üç yüz kırk kırk altmış altı on beş
Alın. Bunlar derneğimizin.
Bir de
sıfır beş yüz otuz üç üç yüz kırk altmış altı on beş. Arkadaşlar beş D bir K aklınızda olsun.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza
İnternete beş D bir K yazdığınız zaman, yani beş düşün bir karar ver. Mutlaka çıkacak o telefonu.
Çok güzel gerçekten.
Yönetenlerin
beş D Durmuş'un D'si bir K.
Hep birlikte.
beşte değil.
beş D bir K Demir.
Şey, Sinan Bey.
Geldim.
Muammer Bey.
Beş, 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 K var ya hocam o.
Ben burada kalayım lütfen.
Hanımları aramızdan biz alalım hadi.
Alıyorum.
Pardon, biz pardon bir saniye.
Durmuş Bey.
Siz şöyle alın ondan sonra. Daha sonra sana serbest.
Pardon, çekiyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Bir kez daha. Bir kere şey yaptığı zaman şey
Ben bir merhaba mail atayım size.
Ayağımıza sağlık.
Çok memnun oldum.
Üyelik formu.
Benim bitti sabah.
Tamam.